Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde nasıl Ramazan pidesi yapılır onu göstermek istiyorum. İnanın yumuşacık oluyor ve çok lezzetli. Yapımı da oldukça kolay ama sadece biraz zaman isteyen bir tarif arkadaşlar. Çünkü birçok mayalama süresi oluyor. Şimdi hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Gereken malzemeler: bir kilo un, bir adet yumurta, sarısını üzerine ayırıyoruz. Akını hamurun içerisine kullanacağız. iki adet kesme şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki paket toz maya veya bir adet yaş maya da kullanabilirsiniz. bir çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık suya ihtiyacımız var. Bu verdiğim ölçülerle yaparsanız arkadaşlar muhteşem bir pideniz olmuş olur. Şimdi yoğurma kabıma ilk önce tüm sıvı malzemelerimi alıyorum. iki adet kesme şekerimi de ekliyorum. bir su bardağı ılık suyumu da. Yumurta akımı, bir yemek kaşığı tuzumu, şöyle bir karıştırıyorum. iki paket mayamı ve tekrar bir karıştırıyorum hafif. Ve bir kilo olan unumu ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Herkesin, her markanın unu farklı olabilir arkadaşlar ama hemen hemen bu verdiğim ölçülerle bir kilo un tam yeterli geliyor. Şimdi yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde etmemiz lazım. Hamurum oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışan bir kıvam var hafif. Sakın un eklemeyin, yoksa pideniz sert olur piştikten sonra. Hamurumuz ne kadar cıvık olursa, yani ele yapışkan bir kıvamı olursa o kadar yumuşak olur. O yüzden dediğim gibi bu verdiğim ölçülerle yapmanızı tavsiye ederim. Kesinlikle yumuşacık bir pideniz olmuş olacak. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Oldukça elastik, esnek bir hamur. Hafif ele yapışan. Şimdi mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurum kabardı. Bu hamurumu şimdi masama alacağım. Unluyorum çünkü baştan da demiştim, yapışkan bir hamur. Cıvık bir hamur yani. Hamurumu biraz topluyorum şöyle.
Ben bugün iki pide yapacağım. O yüzden bu hamurumu ikiye böleceğim. Ve beze yapacağım. Şu şekilde ve unladığım bir bezin üzerine koyuyorum. Ve bezimin üstünü örtüyorum. Bu şekilde yirmi dakika kadar mayalandıracağım. Bezelerim çok güzel kabardı gördüğünüz gibi. Birini alıyorum. Çok güzel kabarmış. Elimle şöyle hafif açtıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Dikkatli bir şekilde. Ve tepsimde düzeltiyorum. Tepsimde son şeklini veriyorum. Çok ince yapmayın. Şu şekilde hazırladım birincisini. Hatta ikincisini direktmen tepsinin içerisinde şekil vereceğim. Şu şekilde. Temiz bir bezle üzerlerini örtüyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. yirmi dakikadır mayalandılar. Gördüğünüz gibi yine kabardılar. Ve şöyle elimizle şekil veriyoruz. Pide şekli. Bastırarak. Çünkü pişince kabaracaktır. İlk önce etrafını çerçeveliyoruz. Daha sonra iki uzun şerit ve şöyle küçük kareler aslında pide şeklini veriyoruz. Bu şekilde yine on dakika, bu sefer sadece beş on dakika mayalanması yeterli arkadaşlar. Aynı işlemi bunun için de yapıyorum. Başta ayırdığım yumurta sarısının üzerine iki yemek kaşığı kadar yoğurt koydum. Ve yaklaşık bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Bunları biraz bir çırpıyorum şöyle. Şu şekilde üzerine süreceğimiz sos da hazır oldu. Pidem on dakikada tekrar kabardı gördüğünüz gibi. Fırınımı da yüz seksen dereceye ısıttım. Şimdi ayırdı, yapmış olduğum sostan üzerine dikkatli bir şekilde sürüyorum. Havasını fazla söndürmemeye dikkat ediyoruz.
Susam ve çörek otu serpeceğim ben ama siz mecbur değilsiniz. İsteğe bağlı tamamen. Kavrulmuş susam da çok yakışıyor. Birinci pidem hazır. Fırına gidebilir. yüz seksen derece ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Fırından yeni çıkan pidemin üzerine elimle hafif şöyle su serpiyorum, birkaç damla. Ve hemen temiz bir bez örtüyorum ki sıcağıyla yumuşasın. Bu şekilde yaparsanız yumuşacık olur pideniz. Pidelerim pişti artık. Ve yumuşacıklar, yani şu şekilde göstereyim. Umarım videoda anlaşılır. Pamuk gibi. Altı da çok güzel kızardı. Gördüğünüz gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapımı çok kolay. Ama sadece bekleme süreleri var. Yani mayalama aşamaları var. Tek zorluğu o diyebilirim. Yani yoksa tarifin kesinlikle hiçbir zorluğu yok. Yapım aşaması da oldukça kolay. Mutlaka sizler de yapın. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.